Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kur'an-ı Kerim'den 4 adet Rabbani vaat. Cenab-ı Hak Bakara suresinin 152. ayetinde buyuruyor ki, Beni anın, ben de sizi anayım. Yine Cenab-ı Hak İbrahim suresinin 7. ayetinde buyuruyor ki, Şükrederseniz nimetimi artırırım. Yine Cenab-ı Hak Mü'min suresinin 60. ayetinde buyuruyor ki, Bana dua edin, size icabet edeyim. Ve Muhammed suresinin 7. ayetinde buyuruyor ki, Dinime, davama yardım edin, ben de size yardım edeyim. Vesselam.